Kahve makinenizin performansı mı düştü? Yoksa termosunuzda koku mu kaldı? Ya da çaydanlığınızdaki kireçten mi kurtulamıyorsunuz? Aslında çözüm hepsi için aynı. Tablet Kimya'nın profesyonel temizlik ürünleri. CoffyTab, AquaTab ve Purlax. Kahve makinelerinden matara ve termoslara, mutfaklardaki çaydanlıklardan tencerelere kadar her alanda hijyen ve performansı bir arada sunuyor. CoffyTab, kahve makinenizde biriken yağ, süt ve kireç gibi kalıntıları ortadan kaldırarak makinenizi ilk günkü performansına döndürür. AquaTab, matara ve termoslar için özel olarak geliştirilmiş formülüyle bakterileri, kötü kokuları ve tortuları birkaç dakika içerisinde yok eder. Purlax ise çaydanlık, tencere ve su ısıtıcılarındaki kireç ve yanık izlerini saniyeler içinde çözer, paslanmaz yüzeyleri ilk günkü gibi parlatır. Bu ürünlerin her biri profesyonel kalitede, pratik ve güvenli bir çözüm sunar. Ve unutmayın, uzun ömürlü performans doğru temizlikle başlar. Ayrıca şu anda tüm bu ürünlere mutbex nokta com üzerinden indirimli fiyatları ve aynı gün kargo avantajıyla ulaşabilirsiniz. Peki siz en çok hangi ürünü denemek isterdiniz? Yorumlarda bizimle paylaşın.